Merhaba kardeşlerim, kendi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım.
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilya reş nebêje sergulên sor.
Bugün yine bazı konular hakkında tartışmalıyız, konuşmalıyız.
Uzmanımız koydu. Hoppa. Sakarya koydu. Hoppa. Üstüne Afyon koydu. Hoppa.
Gerçekten ciddi olmak gerekirse bu kızın söylediği laflardan hiçbirisine şaşırmadım. Bazılarınız şimdi soracak niye? Yani ilginç bir şey değil. Zaten M H P'lerin fikri yüzde yüz bu yani. Senelerce boyu Kürtlerden nefret etmiyorlar mı? Kürtleri kanını içmiyorlar mı? Kürtleri öldürmüyorlar mı? Bu yeni olan bir şey değil yani. Zaten Kürtler hayatını kaybederken M H P'li olan kişiler mutlu oluyor. Kürtler öldürüldüğü zaman M H P'li olan kişiler düğün yapıyor. Yani benim şaşırdığım şey, ciddi olmak gerekirse kızın söylediklerine şaşırmadım. Şaşıran insanlara şaşırdım ben. Kanalımı izleyen kişiler zaten bilir. Her videomda hemen hemen söylüyorum. M H P denilen parti Kürtlerin düşmanlarıdır. Kürtlerin kanını içiyorlar. Kürtlerin ölümüne sebep oluyorlar.
Aramızdaki fark şu. Bizim analarımız yiğit doğurur, kahraman doğurur. Ama sizin analarınız sizi anladınız siz o kadar. Kapat.
Kürtleri öldüren kişileri destekliyorlar, koruyorlar. Şimdi bazılarınız maalesef sessiz kalıyor. Diyor ki siyaset yok, bana göre değil, ben uzak kalayım. Siyaset bilmem ne. Kardeşlerim, hayatımızın her günü, her saati, her dakikası siyasetle geçiyor zaten. Bizi siyaset yapmaya mecbur bırakıyorlar. Şimdi ben de siyaset yapmayı sevmiyorum. Siyaset hakkında konuşmayı sevmiyorum. Ama mecburum. Kardeşlerimi öldürürken sessiz kalamam. Şimdi bazı kişiler maalesef bizden, bizden olan bazı kişiler sessiz kalıyor. Sebepleri ne? Ben siyasetle ilgilenmiyorum. Siyasetle artık alakası yok. Bir saat geçince, bir gün geçince kardeşlerimizi öldürüyorlar. Çoğu insanlar da sessiz kalıyor. Maalesef sessiz kalmayın. Kalkın sesinizi çıkarın. Bakın uzman çavuş Kürt bir kıza tecavüz etti ve kızı ölümüne sebep oldu. Bakın M H P'li olan kişiler hepsi şu anda. Bu kız sadece internette görünen yüz. Ama M H P'li olan tümü, herkes o kızın Kürt olduğu için ve öldüğü için mutlular. Gurur duyuyorlar. İyi bir şey becermişler yani. Ve aynı şekilde şimdi AK Parti, Sayın Erdoğan, e bak Sayın Erdoğan diyorum, Şeytan Erdoğan çıktı her mitingde böyle bir şey yapmıyor mu? Bu kızın yaptığı gibi. Şimdi sizlere soruyorum lütfen. Erdoğan ve bu kızın arasında nasıl bir fark var? Lütfen bana anlatın bakayım. Yani neden şaşırıyorsunuz? Şaşırmayın. Vallahi şaşırmayın. Ve Erdoğan da aynı şekilde aynı fikri taşıyorlar. Kürtlerin kanını içerek oy toplamaya çalışıyorlar.
Kendilerine ırkçı kitleyi toplamaya çalışıyor. Irkçı olan insanların sesini toplamaya çalışıyorlar. Yani şaşırmayın. Vallahi billahi ben bu kıza şaşırmadım. Sizlere şaşırdığım kadar. Yani ilginç bir şey değil. Zaten M H P'nin yüzde yüz düşüncesi Kürtlere nefret, Kürtlere düşmanlık. Bu da yeni olan bir şey değil. Senelerce beri böyle.
Ya ben bir şey yapmadım. Yayınıma altı günlük ceza vermişler. Biz bir şey yapmadık ki, sadece koyduk herhalde, çok fazla koydu bizim orada onlara. Ondan gitti yayın.
Böyle insanlar Erdoğan'a ve bu kıza da ne kadar yalakalık yapsan bile Kürt olduğun için hiçbir zaman seni sevmezler. İşleri bittiği zaman tekmeyi götüne vurup atarlar seni. Hiç düşünme seni o kadar sevecek sona kadar sadece AK Partilim ya da böyle yaptığın için sana aşık olacak. Öyle bir şey yok. İşleri seninle bittiği zaman tekmeyi götüne koyar atar seni. Yani Erdoğan ve Bahçeli bu kadar adam olsalar birbirlerine bu kadar küfrettiler. Ne ana bıraktılar, ne bacı bıraktılar, ne şeref bıraktılar. Şimdi birbirleriyle çalışıyorlar. Birbirleriyle çalışmazlardı. Yani bu kadar şeref olsaydı ikisiyle. İkisi de şerefsiz. Yani siz hala ne, nasıl bir hayal kuruyorsunuz? Nelere inanıyorsunuz?
Bazı vatansever kardeşlerim beni yanlış anlamış o videodan dolayı. Şöyle hatırlatayım size. Bizim orada şehidimiz varken, bizim burada yüreğimiz parçalanırken, şehit çocukları orada ağlarken baba baba diye onlar kahkaha atıyordu, seviniyordu. Bu dakikadan sonra ben acımam. Ben acımam. Bunu da açıklık getireyim. Allah'ım o hainlerin ocağını söndürsün. Bir bir eniğine encana kadar gebersinler inşallah.
Bunları unutma kardeşlerim. Bunları unutma. Unutma bakın. Siyasete karışmayacağım diye de yaşanan tüm olaylardan sessiz kalma, uzak durma. Çünkü bu seni de ilgilendiriyor, çocuklarını da ilgilendiriyor. Sessiz kalırsan bu aynı acıları gelecekte çocukların da çekecek. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bu videoyu lütfen kardeşlerinle, arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Ve videoyu da beğenmeyi unutma. Ve yorumlarınızı lütfen sizler de yazın. Yanlış mı söylüyorum? Yanlış olduğum yerleri de tabii ki yazabilirsiniz. Doğru söylediğim yerleri de yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bay bay.